Merhabalar canım arkadaşlarım. Kanala yeniden hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine su falına bakacağım. Görmüş olduğunuz gibi tasım bu sefer bu. Şimdi arkadaşlar ortam sizi korkutmasın. Ortamın ışığının loş olması lazım. Bir ikincisi daha <laughs> önce büyük imkansızlıklardan dolayı sos tavasına bakmıştık. Ama bu sefer birilerine danıştım, bir şeyler okudum, birilerine bir şeyler danıştım ve bana dediler ki aslında suyun içinde bulunduğu materyal çok da önemli değil. Ve daha önce aslında bunu deneysel bir şey olarak izleyebilirsiniz. Burası bir kehanetle ilgili deneysel bir kanal olarak da izleyebilirsiniz. Daha önce okumalarımda ne denmişti? Aslında kara ayna, görmüş olduğunuz şu ayna ve küre. Tabii benim küre <laughs> çok minimal ama iş görür mü arkadaşlarım? İş görür. Daha iyi kehanet sunabildiği söylenmişti bana. Doğru, sudan bakmak çok daha zor. Ama bugün materyali değiştireceğim. Çünkü bazıları için zorlayıcı olabiliyormuş. Belki bir plastiğin içine daha iyi bakabilirim. Şimdi arkadaşlarım bugün neye bakacağız? Neler yapacağız? İki tane mum var. Görmüş olduğunuz gibi şöyle yeşil mumu yaklaştırıyorum kendimi yakmadan. İkincisi de şu turuncu mumu. Şimdi bu mumlardan bir tanesini seçeceksiniz. Birinci mum ve ikinci mum olmak üzere ben de yavaş yavaş aklınızdaki kişi sizden ne saklıyor bunu okumaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlarım birkaç şey <laughs> söyleyeceğim. Bana mesaj atıyorsunuz. Diyorsunuz ki bana sudan ya da aynadan ya da küreden bak. Şimdi bu çok düşük bir ihtimal. Yani tamam, insanlar vizyon olabilir, vizyonları gelişkin olabilir. Kehanet de çok iyi bir yöntemdir ama tek başına bana yeterli istatistik vermez. Mesela işte tarot kartları 50 tane deste var. Hepsinden birer tane çekiyoruz, istatistiği arttırıyoruz. Mesela işte öyle bir sıralama geliyor ki 1 bölü 78 çarpı 1 bölü 77 çarpı 1 bölü 76 ihtimalle diyorsun. Şu şu gerçekleşecek. Böyle yaptığın zaman için rahat ediyor. Ama şu anda benim buna baktığım zaman bir anlamı yok benim için. Tekil bir şey olduğu için beni ürkütüyor. Mesela işte tarotla kahve falı bakıyorum. Tamam diyorum, olur ama benden lütfen bunu rica etmeyin. Bu bana şu anda mantıksız geliyor. Bana tarot da mantıksız geliyordu. Bu hallere kadar geldik. Şimdi sevgili arkadaşlarım, bu açılımda aklınızdaki kişi hakkınızda ne düşünüyor? Birinci mum ve ikinci mum olmak üzere seçmeye çalışın. Sizden ne saklıyor, neler yapıyor, neler yaptı, bunları okumaya çalışacağım. Ve ben yeşil mumla başlayacağım. Karar veremeyen arkadaşlarım burada durdursunlar. Yalnız ve yalnız doğruları söylemeye niyet ediyorum.
Bütün hayrına olacak şekilde, bütün boyutlarda, bütün enerji seviyelerinde, bütün frekanslarda, bütün arkadaşlarımın en yüksek hayrına olacak şekilde, bütün hayrına olacak şekilde, kendimin de en yüksek hayrına olacak şekilde doğruları dillendirmeye niyet ediyorum. Şimdi arkadaşlarım 3 tane harf vereceğim. Adana'nın A'sı, İzmir'in İ'si, Sinop'un S'si. Bu harflerden bir tanesi de olabilir, birkaç tanesi de olabilir. Çünkü çok fazla arkadaş olduğu için net değil. <clears throat> Sizin aklınızdaki kişinin adının soyadının içerisinde bu harfler olan bir arkadaşı var. Bu arkadaşıyla beraber bir suçlar işlenmiş. Bu arkadaşı bu kişinin bir sırrını kapatmış olabilir. Belki onunla beraber atıyorum pavyona gitmiş olabilirler. Ya da işte beraber bir gece kulübüne gitmiş olabilirler. Anladınız mı? Böyle bir şey sizden saklıyor. Size yapmadığım dediği böyle bir şey yapmış olabilir. Biriyle görüşüp ona söylemiş olabilir. Yani bir karşı cinsle görüşüp onun haberi var ama sizin yok. Siz belki bazı arkadaşlarım ona sormuş da olabilirsiniz. Bunu da söylemiş olayım. Sevgili arkadaşlarım, bu kişi hakikaten sizi seviyor. Sakladığı şeylerden bir tanesi bu. Bana kocaman bir kalp gösteriyor. Diyor ki bak bu benim kalbim. Onu uzatıyorum diyor. Sizi sevdiğini görüyorum. <clears throat> Annesine sizinle ilgili bir şey sordu. Yani şöyle bir şey olmuş olabilir. Direkt ben böyle birini seviyorum, ben böyle bir şey yapıyorum gibi değil de. İşte böyle birisiyle yan yana olsam nasıl olur? Böyle birisiyle beraber olsam nasıl olur? Böyle bir işte düşüncem var. Sen bunu nasıl karşılarsın? Yani aslına bakacak olursanız ne yaptı burada arkadaşlarım? Üstü kapalı bir şekilde aslında sizinle birlikte olursa ne olacağını sordu ve annesinden olumlu cevap aldı. Bununla ilgili bir şey sakladığını görüyorum. Ve arkadaşlarım bu kişinin maddi durumu ya bildiğinizden iyi ya bildiğinizden kötü. Koca bir sandığın üstünü kapatıyor. İçinde muhtemelen para var. Ama ne kadar var ne kadar yok burası kesin değil. Size bu konuda yalan söylemiş ya da ne olabilir biliyor musunuz? Tam olarak gerçeği anlayamayacağınız şekilde üstü kapatılmış bir gerçek olabilir. Bu kişiye yazan çok fazla kadın ya da erkek var. Yani çok yakışıklı ya da güzel olduğu için değil bu arada ama yazılıyor. Belki bir şeytan tüyü falan olabilir bu kişide. <clears throat> Yani insanlar onunla görüşüp konuşmayı seviyorlar. Niğde'nin N'si. Nil, Niğde, neden, ney, niçin?
Ne demek istiyorsun burada? Ne demek istiyor? Ne demek istiyor? Şimdi arkadaşlarım bir konuyla ilgili yine sakladığı bir sır var. Bir şey var yani. Neden, niçin diye, nasıl, neden, niçin diye sormanızı istemiyor. Şimdi bunun hayatında, geçmişinde adın içerisinde N, I ve L harfleri olan ya N olacak ya I olacak ya L olacak. Üçünden, yani üçünün bir arada olma ihtimali yok. Ayrı ayrı. Bunlar çok fazla insan olduğu için muhtemelen bana böyle sunuluyor demeyeyim de ne diyeyim. <laughs> Böyle işte gözümün önüne geliyor diyeyim. Şimdi bu kişiyle arasında sizinle konuşurken, flörtleşirken ya da siz ondan bir şey umarken ex partneriyle bir şey oldu. Şimdi bana da burada diyor ki neden, nasıl, niçin, hani sen bunları soracaksın ya ona. Diyor ki mümkünse bana bunu sormasın diye ben bunu gizliyorum diyor. Ailesiyle ilgili sırları var. Ailesi problemli. Bunu da sizden saklıyor. Yani saklardı en azından, onu söyleyeyim. İkinizin arasında bir şey olsa ilk saklayacağı şeylerden bir tanesi bu. Gerçekten sizi seviyor. Yani size sarılmak, sarmalamak, yakınınızda olmak istiyor. Sizin bir konuda yalan söylediğinizi biliyor ama bunu size açıklamayacak. Yani sizin bir konuda bir şey kapattığınızın farkında, bir şey söylemediğiniz ama üstünüze gelmiyor arkadaşlar. Yani bir şey fark etmiş. Sizi çok çekici buluyor, size çok çekiliyor, sizi çok güvenli buluyor. Öyle bir şey var yani, çok güveniyorum ona, çok güvenli bir liman benim için diyor. Adın içerisinde O, G, H, N, Ordu'nun O'su, Gümüşhane'nin G'si, Hatay'ın H'si, Niğde'nin N'si olan bir kadının gazına geliyor sürekli. Yani bir kadın, onu kışkırtan bir kadın var. Sizinle ilgili olabilir, kendi hayatıyla ilgili olabilir. Ve arkadaşlarım <clears throat> sizinle ilgili bir pencereden geçmek, bir kapıdan geçmek, bir sona ulaşmak, bir şey yapmakla ilgili atılım bekliyor, istiyor. Ne zaman canlarım? Dörtlü zamanlar. Dörtlü zamanlarda böyle bir sonuç beklediğini görüyorum. Ve arkadaşlarım başka da bir şey göremiyorum. Çok fazla şey harcıyor, enerji harcıyor bu açılım. Garip bir şekilde bu açılımların biraz böyle bir şeyi var. Evet, bana ulaşmak isterseniz aşağıdaki iletişim bilgilerinden ulaşabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer açılımlarla görüşmek dileğiyle diyorum ve hoş geldiniz turuncu mum. Bakalım aklınızdaki kişi sizden neler saklıyor.
Gözlerinizi çok beğeniyor. Net bir şekilde bunu söyledi. <clears throat> Şunu söyleyeceğim, böyle şeylerle ilgilenen varsa. Plastik kap mı demir mi derseniz plastik daha başarılı. Demek ki o demir olan, metal olan sizi uzaklaştırıyor. Yani bu doğruymuş ve çok daha başarılı bir şey var. Ateşin suya yansıması. Yani diğerlerinden çok daha iyi kehanet almayı sağlıyor. Bu bilgi beni çok şaşırttı. İkisinden de daha başarılı oluyor. Bunu deneyebilirsiniz. Yani ateşin suya yansıması. Şimdi arkadaşlarım, bu kişi sizden gözlerinizin çok güzel olduğu, çok iyi bakıştı. Belki söylemiş olabilir ama gerçekten gözlerini sizden alamıyor. Özellikle ona baktığınız zaman heyecanlanıyor. Bu bir. İkincisi, bu kişi gerçekten sizi düşündüğü zaman kendini tutamıyor, kendini alamıyor sizden. Bu kişinin arkadaşları ve yakın çevresi sizinle olan durumunu biliyor. Bazı arkadaşlar için bu yeni bir gelişme tabii. Sensiz çok zorlanıyorum, sensiz çok zordayım. Seninle ilgili bir şey düşünmek, bir şey yapmak beni zorluyor. Senden uzakta olmakta zorlanıyorum. Seninle konuşmayı, sohbet etmeyi, bir şeyler yapmayı özledim. Sana söylediğim bir şey anlamadığın için sana çok kızgınım. Belki işte söylemiş de olabilir bazılarınıza. Yani sana anlattığım şeyleri anlamıyorsun. Sana anlattığım şeyi dinlemek istemiyorsun. Bu yüzden sana kızgınım, kırgınım. Bununla ilgili hani üzgünüm diyor. Dişlerinizi beğeniyor olabilir arkadaşlarım. Dişle ilgili bir şey gördüm. Ağrı da çekiyor olabilir. Bazılarının astımı var muhtemelen. Evli olan abla, abi gibi birisi varsa onun hayatı çok kötü. Yani bir kardeşin, özellikle evli olan bir kardeşin hayatıyla ilgili bir şeyleri saklıyor sizden. <clears throat> Sizden uzun zamandır hoşlanıyor. Öyle kısa bir zaman değil. Bence bu kişi size olan sevgi ve ilgisini belli etmemiş hiç. Ya da işte olduğu kadarıyla belli etmedi. Nereden biliyorum? Elinde çok büyük bir şey var, saklamaya çalışıyor ama gösteriyor bir şekilde. Elinin içine sığmadı, beceremedi o işi. <clears throat> Birinin sizin arkanızdan konuştuktan sonra artık ne söyledi? Sizin bir konuda yetersiz olduğunuzu, kötü olduğunuzu, doğru hareket etmediğinizi, sizinle ilgili konuşulan bir şeyde sizi savunmuş. Bunu da hiçbir zaman bilmenizi istemez. Hiçbir zaman. Orada artık ne söylendi bilemiyorum ama sizi savunduğuna eminim. Çünkü sizin o hayalinizin önüne geçti ve kollarını açtı. Dedi ki önce bana söyleyeceksin. Önce ben. Sevgili arkadaşlarım, bu kişi <clears throat> fiziksel olarak tabii sizde beğendiği şeyler de var, beğenmediği şeyler de var ama kalbinizi gösteriyor bana. Şöyle yapıyor <laughs> sonra. Çok güzel bir kalbi var. Çok temiz kalpli. Onu ciddiye almadığınızı düşünüyor. Bunu hiçbir zaman söylemeyecek size. Siz sanki onu hiçbir zaman gerektiği kadar ciddiye almamışsınız. Sorgu, sorgulamak, sizi bir konuda sorguya çekmek istiyor olabilir. Rıza göstermemek, yani ona kötü davrandığınıza rıza göstermiyor. Ya, kötü davranmanıza izin vermeyecek ama sizi hiçbir zaman çok kapılacak kadar sevmeyecek. Yani ona kötü davranmanıza izin verecek kadar sevmeyecek. Bunu sizin ona kötü davrandığınızı düşünüyor. Bunu da her zaman sizden saklayacak. Dörtlü zamanlarda yaşanmış olan bir şey canını sıkmış. Sizin şahit olduğunuz ya da içinde sizin geçtiğiniz bir olay olabilir. Kendini yabancı, eksik, sizin yakınınızda iyi hissetmiyor. Zamanım azalıyor diyor. Yedili zamanlarda bir şey yapmalıyım diyor. Sanki sizinle vakit geçirmediği için kendi zamanından çaldığını hissediyor. Çünkü burada zaman saatle oynuyor sürekli. Saat gösteriyor. Saat, saat, saat. Sanki işsiz, güçsüz, işe yaramaz, kötü bir adam. Arkadaşlarım, bu kişi sizi zannettiğinizden daha çok seviyor. Sizden daha fazla hoşlanıyor zannettiğinizden. Ve sevgisini saklıyor. Sürekli sevgisinin gerçek olmadığından bahsettiği enerjileri var aslında. Ve son olarak şunu söylemek isterim. Sizin için bir savaş başlatacak. Ve savaşın içerisinde Kazanana kadar her şeyi deneyeceğim. Bu kişi sizi sevdiğini saklamış, gizlemiş, içine atmış, hareketsiz kalmış, sessiz kalmış olabilir ama değiştirecek bunu. Yani yapılması gerekeni yapacak, bunu görüyorum. Evet, şimdi sevgili <laughs> arkadaşlarım, buna bakmak çok zor. Gerçekten çok fazla enerji harcıyorum. O yüzden böyle bir şapşal şapşal konuşmuş olabilirim. Şimdi arkadaşlarım, videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Bana ulaşmak isteyen arkadaşlar varsa aşağıdaki iletişim bilgilerinden bana ulaşabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Benden korkmanıza gerek yok. Hoşça kalın.